Hiçbir vatan haini bana diz çöktüremez.
Siz beni vatan haini ilan ettiniz. Lakin ben hiçbir vakit Yunan ordusuna ihanet etmedim. Bu bayrağı öpüp yeminimi ettikten sonra bütün varlığımla canımı dişime takarak sadece ve sadece Yüce Yunan Krallığı'nın menfaatleri doğrultusunda vazifemi ifa ettim. Kumandan Vasili'nin bana güvenme sebebi de budur. Göreve geri dönebilmem için yapmamı arzu ettiğiniz başka bir şey var mı Sayın Kosta? Eşref Paşa'yı teslim etmem de zat halinize kafi gelmedi mi?
Büyük bir jest. Yunan ordusu namına minnettarız Cevdet Bey. Paşam, sizi istirahate alalım mı? Amesos.
Bunun hesabını ödeyeceksin hain. Hem de bu milletin önünde ödeyeceksin. Yürü, yürü, yürü!
Kumandan Vasili'yi haklı çıkardınız. Ancak dediğiniz gibi benim için kafi olmayan hususlar var Cevdet Bey. Mesela hapisten nasıl kaçtınız? Daha da önemlisi, siz de dahil olmak üzere tüm Yunan karargahının uzun zamandır aradığı bir çeteciyi bir gün içerisinde ele geçirmeyi nasıl başardınız? Doğrusu izahatinizi keyifle dinleyeceğim.
Eşref Paşa'nın adamları karargahımıza sızmışlar Sayın Kosta. Yunan askeri kılığında. Beni kaçırmak karşılığında işbirliği teklif ettiler. Elbette ki kabul ettim. Akabinde beni Eşref Paşa'ya götürdüler. Kendisine bağlılık yemin ettim. Birkaç hayali malumat verdim kendisine. Sonrasında gece uykusunda onu kaçırmak benim hususi marifetime kaldı.
Oraya. Tebrik ederim. Hapisten kaçtığınızda bize ihanet ettiğinizi düşünmüştük. Ancak şu durumda üniformanızı iade edebilmemiz için kurmaylarla bir toplantı yapmam gerekiyor Cevdet Bey. Siz de yorgunsunuzdur. Cevdet Bey odasına alalım. İstirahat edin.
Teşekkür ederim. Sayın Costa.
O karargâhtan nasıl kaçtın Cevdet?
Üst düzey bir Yunan subayını rehin aldık paşam.
Ha? Bir Yunan karargâhından bir subayı rehin alıp kaçmak takdire şayan.
Teveccühünüz paşam.
Sen artık görevine de dönemezsin. Bize katılacaksın.
Paşam müsaade buyurursanız ben Yunan ordusundaki vazifeme geri dönmek niyetindeyim. Bu hususta sizden yardım almaya geldim.
Nasıl bir yardım Cevdet? Seni zinhar kabul etmezler. Gördükleri yerde öldürürler.
Siz benim yanımda olursanız bana dokunamazlar paşam. Sizi Yunan ordusuna teslim edeceğim. Bu sayede geri dönmem mümkün olur.
Sen aklını mı kaçırdın Cevdet?
Bilakis paşam, aklımda öyle bir plan var ki muvaffak olduğumuz vakit hem siz daha kudretli olacaksınız hem de ben size artık çok daha elzem olan istihbaratı daha rahat ulaştırabileceğim. Paşam, az yol kat etmedik. Fransız toplarını da bu sayede patlattık. Nazilli'deki zaferimizi de bu üniformaya borçluyuz. Silahları da bu sayede bulduk paşam. Hele ki şimdi Yunan zulmü, baskıyı bu derece arttırmışken benim vazifeme dönmem muvaffak olmamız için elzem. Üstelik sadece Batı cephesini değil tüm yurdu kurtarmamız için elzem paşam.
Peki beni nasıl kurtaracaksın? Onu da anlat.
Paşam, Yunan karargahını da sizi koyacakları hücreyi de adım gibi biliyorum. Asker sayısından nöbet vakitlerine kadar her şeye vakıfım. Siz hiç merak buyurmayın. Burnunuz dahi kanamadan adamlarınızın başına geri götürteceğim sizi. Üstelik 300'den fazla yeni adamınız olacak paşam. Sizin için tedbir aldıklarında hapishaneyi boşaltacağız paşam. Hapishaneden çıkan herkesi mücadeleye katılmaya ikna edeceğiz. Hücrede çok vaktim oldu. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündüm. Lakin şimdi tek bir mesele var. Siz bana itimat edecek misiniz, etmeyecek misiniz?
Yürü!
İyi istirahatler Esref Paşa. Yakında sizinle tatlı bir sohbetimiz olacak. O vakte kadar keyfini çıkarın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.